Herkese merhaba. Ben Zeynep Solman. Ee, kısaca vaktinizi almak istiyorum. Başıma gelen bir olaydan bahsetmek isteyeceğim sizlere. Şöyle ki ben sunucuyum. Çeşitli televizyon kanallarında sunuculuk yaptım. Haber spikerliği yaptım. Bunların çoğu küçük ölçekli, orta ölçekli kanallardı. Kimi zaman büyük ölçekli kanallarda da çalıştım. Ama genelde ekran maceram üç aşağı beş yukarı lokal kanallarda oldu. En son çalıştığım iş yerinde başıma gelen haksızlık beni bu videoyu çekmeye itti. Olay şöyleydi kısaca. Cem T V'yi hepimiz biliyoruzdur. Cem T V, Cem Radyo. Cem T V televizyonunda bir arkadaşım vasıtasıyla, daha doğrusu arkadaşımın beni önermesi, benim de onlarla görüşmem vasıtasıyla işe başlamam söz konusu oldu. Öncelikle tanıştım işte yetkili kişiyle. Sonrasında bir deneme çekimi yapmam istendi. Bir deneme çekimi yapıldı. Ardından kanalın haber müdürüyle görüştüm, onaylandı. Sonrasında bir süreç sonra başlayacağımı söylediler ve öyle de oldu. İlk gün işte beş Ekim tarihinde sabah Uyan Türkiye programıyla yayın sürecim başladı. Sabah gazete haberlerinin okunduğu, haberlerin işte nakledildiği, arada işte başka sohbetlerin olduğu, canlı telefon bağlantılarının yapıldığı bildiğimiz, hani İsmail Küçükkaya'nın da yaptığı programlardan bir tanesiydi. Nitekim başladık ve başladığım gün ilk yayını yaptım. Sonrasında e, genel yayın yönetmeni diye büyük kanallarda adlandıracağımız, işte Cem T V'de de bu bütün işlere bakan biri var. Patronun bir altında olan kişi Mustafa Çim, Mustafa Bey. E, Mustafa Bey'e işte programı izleyip izlemediğini sordum. <clears throat> Evet dedi. Ondan sonra işte gayet memnun bir şekilde. Peki dedim, bugün o zaman ben muhasebeye gideyim ve benim girişim başlatılsın. Sigortalı olayım ve de işte hangi tarihte beş Ekim'de başladım canlı yayınıma, beş Ekim'den itibaren çalışmış olayım. Kendisi bana bir deneme süreci olabileceğini, siz de biz de birbirimizi deneyelim. Bu süreçte memnun kalıp kalmayacağımıza bakalım. Ondan sonra sigortanız da olur, işte girişiniz de yapılır dedi. Ben de kendisine şöyle bir şey söyledim. Siz zaten beni deneme sürecinde deneme adı altında bir şey çektiniz ve bunu izlediniz. İşte izlemesi gereken kişileri izlettiniz. Onay alındı ve ben başladım. Sigortalı olması gereken her çalışan gibi bir sunucunun da, özellikle bir canlı yayın sunucusunda ilk günden itibaren sigortalı olması gerekiyor. Bu kanunlar çerçevesinde böyle. Başınıza gelebilecek her şeyde, koşulda, gelemeyecek, gelsin gelmesin her halükarda orada siz başladıysanız ve bu da yayınlarla sabit ve kanıtlıysa sigortalı olmanız lazım. Her neyse, yapacağını söylediği için bu süreci ben çalışarak Kendisinin de sözüne inanarak sürdürdüm. İlk hafta bu şekilde geçti. İkinci haftanın pazartesi günü kendisine artık benim sigortamın yapılması ve girişimin başlaması gerektiğini söyledim. Tamamdır dedi. Biz sizden memnun kaldık. Siz de elbette ki memnunsunuzdur, çalışıyorsunuz. O zaman muhasebeye gidin dedi. Ücret konusunda konuştuk, netleştirdik ve ben muhasebeye gittim. Gerekli evrakları hazırlamam için bana bir süre verildi. Onları yazdılar, çizdiler ve ben o evrakları hazırlama yolunda gene yayınlarıma devam ettim. Aynı haftanın perşembe günü bana bir telefon geldi. Beni iş yerine aldıran, daha doğrusu beni tavsiye eden başka kanalda çalıştığım arkadaşım bana kanalda hepimizin temas halinde olduğu program müdürü hanımefendinin kovid on dokuz testinin pozitif çıktığını ve eğer benim de gün içerisinde onunla temasım varsa bunun önlemini almam gerektiğini, gerekirse Mustafa Bey'le görüşüp ertesi günkü ilk yayınıma gitmemem gerektiğini söyledi. Bunu söylerken de hani gitmesen iyi olur diye söyledi. Çünkü artık o kanaldan ayrılmış bir, bir yetkisi yoktu. Ben de tabii ki her insanın, özellikle dünyanın teyakkuzda olduğu, herkesin fazlasıyla ürktüğü, kiminin çekinmediği, kiminin çok ürktüğü, kiminin hiç umursamadığı ama herkesin ortak noktada tabii ki de neticede korkabileceği bir kovid on dokuz gerçeği var. Ve biz bunu yaşıyoruz. Hala da dünya yaşıyor. Kimi dünyada ki bazı ülkelerde, kimi yerde ikinci dalga ya da işte kısıtlamalar, ölümler, pandemi, karantina bunlar sürüyor. Uçuşlar, vizeler durduruldu. Hala devam ediyor. Ve ben bu hanımefendiyle temasta olduğum için hemen ilk refleks olarak diğer arkadaşların da bana ulaşmak istediğini, fakat bunu Mustafa Çim Bey'in sakladığını, kimsenin bilmesini istemediğini altını çizdi. Yani böyle bir Covid vakası var ama kimse bilmesin demiş. O yüzden benim söylediğimi söyleme dedi. Tabii ben şaşırdım. Böyle bir vaka çıktığında, üstelik küçük bir yer, herkesin iç içe dip dibe olduğu, koşulların çok da sağlıklı olmadığı, kimi odaların cam, camının bile olmadığı, havalandırılmadığı bir yerde üç beş kişinin yani bir arada çalıştığı ve çok az kişinin bulunduğu yerde tabii ki de yayılma olasılığı fazla. Aynı kulisi paylaştığım bir hanımefendi, program için danıştığım ve konuştuğum, görüştüğüm bir hanımefendi. E böylelikle ben de bu endişeyle akşam saatleri, ertesi günde yayınım var, Mustafa Bey'i aradım. Mustafa Bey dedim ki, Mustafa Bey ben alerjik bronşit hastasıyım. Bu bir kronik bir rahatsız, çocukluğumdan beri bunu yaşıyorum. Keza aile büyüklerimde karşı sorumluluklarım var ve onlarla da yüz yüze geliyorum.
Bu durumda dedim ilk yayın benim olduğu için, yani siz bir önlem aldıysanız ben geleyim. Ama almadıysanız ben bir şekilde bu yayına çıkmaktan endişe ediyorum. Ama tabii siz benim patronum <clears throat> olduğunuz için bunu sormak istiyorum dedim. Kendisi bana gelmeyin o zaman Zeynep Hanım tavrıyla böyle bir serzenişte bulundu. Yani gelmeyin o zaman. Ben dedim ki bakın ilk yayın benim. Yani sabah eğer siz acil bu saatte konuştuğumuz saatte hani kanalı dezenfekte ettirebiliyorsanız ben de belli koşullarda kulis temizlenir, eldivenler takılır, mikrofonum o şekilde takılır, makyajımı saçımı evimde yaparım, gelirim, yayına girerim ve yayından sonra da benim testimi ve arkadaşların testi de yapılır. Filyasyon ekipleri gelir ve bunun Sağlık Bakanlığı'nda kim biliyorsa bu kanalın Covid on dokuz tehdidiyle karşı karşıya olduğu bilinir ve ben gönül rahatlığıyla yayınımı yaparım. Ama siz benim için bir e, acil durum, benim için değil sadece, bütün kanal için ama ilk yayını olan ben için ve benimle birlikte çalışan sesçi, ışıkçı, kameraman, herkes için bir e, önlem almanız gerekiyor. <clears throat> Ben oraya gideceğim ve arkadaşlarım da gidecek. Bunların içinde rahatsızlıkları olanlar var, hamile eşi olanlar vesaire vesaire. Neyse ez cümle bana tamam o zaman siz bilirsiniz gibi bir söz söyledi. Ardından beni tekrar arayıp sana bu bilgiyi kim verdi dedi. Beyefendi hala Covid on dokuz gerçeğini idrak edememiş, bilginin kimden gelip gelmediği konusuna takılmış ve profesyonel hareket etmeyen, çalışanlarının sağlığını düşünmeyen ve bunu hiç önemsemeyen biri. Üstelik sigortasız çalıştırdığı birinin hastalık kapması pahasına onu çağıran, gelmeyin o zaman deyip kontipiye de böyle arada bırakan bir kişi. Hiç profesyonel hareket etmeyen. Ve halen kimden duyulduğunu, sanki ortada bir yüz karası bir şey var, bir şeylerin böyle sızıldığı köstebek varmış gibi o kimden ne takıldığı nokta bu. Çözüm odaklı değil, sadece yani bu sırrı kim size verdi? Yani bir hani ne bileyim bir ilkokul sıralarındaki çocukların birbirleriyle olan diyaloğu gibi diyalog geçti aramızda. Neyse ben o da tam yarım ağızla gelme dedi. Pazartesi o zaman dedim önlemler alınır. Testimi de dedim gelirim yaptırırım. İşte ne zaman artık kanalı ne zaman hani sizin sorumluluğunuzla test ettiriyorsanız o zaman dedim ben pazartesi, pazartesiyi konuşuruz dedi. Ama ben ses tonunda anladım bir şey olduğunu.
Bu cuma günü gerçekleşti ve benim yayınım hafta sonları yok. Yani perşembe yapmışım, bir tek cuma günü var. Hafta içinin son günü, hafta sonu yok. Bir gün cuma günü tolere edilecek. Ha, büyük kanallarda canlı yayın asla durmaz. Mutlaka işte bir başka önlem alır. Acil temizlik yapılır. O kişi gene oraya gider. Çok büyük acil, Allah korusun bir ölümcül bir şey, ameliyat, bir böyle son anda başına gelen bir felaket vesaire sunucunu yoksa hiçbir zaman böyle bir şeyden sunucu gelmezlik yapmaz. Ama küçük ölçekli kanallarda benim belgesel koyuyor. İşte atıyorum sokak röportajı koyuyor. Sizi bir şekilde hani o programa idare ediyor, edebiliyor. Edemiyorsa da bunun önlemini almak zorunda. Çünkü çok ciddi bir şey bu. Sonrasında ertesi gün beni arayıp benim artık çalışmamam, benle çalışamayacağını, çünkü kötü başladığımızı söyledi. Ben de ben ne yaptım da siz bunu bu şekilde düşünüyorsunuz? Kötü başladığımız husus nedir? Biz iyi başladık ve siz sigorta yapacaktınız beni. Bu konuda da hemfikirdik yani. Ama siz dedi Covid on dokuz çıktı diye gelmediniz. Her zaman her şekilde çıkabilir. Bu bugün çıkmasa yarın çıkacak. O yüzden siz işte bunu nasıl düşündünüz? Ben dedim ki ben tabii ki de Covid on dokuzda çıksa, <laughs> veba da olsa, gerekli önlemler olursa, herkes nasıl sağlık çalışanları hastanede Covid'li vakalara bakıyorlarsa ama belli önlemler çerçevesinde e tabii ki de geleceğim. Canlı yayın durmaz. Ama siz böyle yetersiz bir güvenle beni çağırırsanız ben haliyle tabii tedirgin olurum. Sonrasında işimi, işimin bittiğini söyledi. Ne işte Zeynep Hanım muhasebeye gidin paranızı alın. Ne gelin burada çalıştığınız süre içerisinde bu vaka gerçekleşti bir testinizi yapalım. Ne de sigortam da yapılmamıştı. Beni böyle hop yokmuş sayarak, ki yaklaşık işte on beş gün canlı yayın yaptım. Olmamış gibi sıyırdı. En son bir şekilde benim ısrarlarımla muhasebeden paramı ne kadar gün çalıştıysam aldım. Ne test yapıldı bana. Sonrasında kanalda beş vaka daha çıktı. Ve bu beş vakayı da biz kişilerin sosyal medyalarında yayınlamalarından öğrendik. Ve benim hala testim için herhangi bir şey yapılmadı. Ben kendi imkanlarımla hastaneye gittim. Anca bu şekilde. Sigortam yok, sağlık güvencem yok. Ve bu bana ilk günden itibaren verilmesi gerekiyordu, verilmedi. Zaten usulsüz. Gerekli yerlere şikayetleri yaptım. Yani Cem T V gibi hepimizin çok önemsediği ve duruşunu, tavrını beğendiğimiz, haksızın yanında olan, adaleti savunan, hukuksuzluklara karşı bir tavır alan ve çok doğru insanların var olduğu bir yerde bile Mustafa Çim denen yöneticinin bu duyarsız, tutarsız ve beceriksiz tavrı yüzünden hem işimden oldum, hem sigortasız çalıştırıldım. Hukuki e, yollarımı da arayacağım hukuksuz bir şekilde. Hem de eğer hastalık bende çıksaydı Muhtemelen ilacımı da alamayacak, tedavimi de kendi başıma halletmek zorunda kalacaktım ki orada çıktı. Yani orada sigortası çalıştığınızda kafanıza dekor düşmesiyle Covid vakasını orada kapmanızın hiçbir farkı yok. Sizi güvence altına almamış oluyor bu kapsamda. O yüzden yetkililere, televizyon camiasına ve sevgili beni izleyen herkese bunu yaymaları için gerçekten rica ediyorum. Ben susarsam, ben sineye çekersem, ha yarın paramı aldım, bitti gitti, başka yerde çalışırım dersem, bu tür beceriksiz yöneticiler, insan sağlığını hiçe sayan, sadece kendi koltuğunu düşünen insanlar var olmaya devam edecek. Bugün Zeynep kovulur. Neden olduğunu bilmediği bir sebepte. Yarın Ahmet, Ayşe, Ezgi, artık kimse, herkesin başına gelebilir. Hiçbir hakkımı arayacağım başka bir yüz yetmişi yüz seksen dördü gerekli yerleri aradım. Avukatımla zaten bir şekilde ona ihtarname çekeceğim vesaire. Burada benim savaşım şu. Siz bir patron olarak bana bir yol göstermeyip gelme diyerek bir de inisiyatif kullandınız. Ben de sizin söylediğinizi uygulayarak belki bana gel deseydi ben halledeceğim, gelin yoksa sizi işten çıkartırım diye belki tehdit etseydi, hani hasta olma pahasına bile gidebilirdim. Önümde bir seçenek de vardı. Böyle bir seçenek sunulmadı. Çünkü benim de gelsem vebalimi almak istemedim. Çünkü sigortasızdım. Gelme dedi. Ve gelmediğin için de gelme diyen kişi gelmediğim için beni işten çıkarttı. Ve sır gibi sakladığı Covid vakası şu an Cem T V'de beş kişi de var. Ve beş kişi şu an zaten işe gelmiyor. Ama onlar sigortalı oldukları için hakları saklı. İşlerine tekrar dönebilirler. O süreçte maaşları işler ve ilaçlarını temin edebilirler. Ama ben canlı yayında on beş gün çalıştırılıp gerçekten hani bir tabiri caizse işimiz görüldü. Şu an hiç yayını yok ve umrunda değil. Demek ki onun için canlı yayın bir çok büyük bir kanaldaki bir aciliyet taşımıyor. Ya da siz kanalınızın ölçüsünde, kanalın büyüklüğü küçüklüğü olmaz. Yayıncılık yayıncılıktır. Siz sadece kendinizin, kendiniz büyük olacaksınız. Kendiniz profesyonel olacaksınız. Hiçbir kanal maddiyatıyla, imkanlarıyla ölçülemez. Oradaki çalışanların e, kaliteyi arttırdığına ben inanıyorum. O kişi de kaliteyi arttıramadığı için WhatsApp grubu, iç yazışma, mail, herkesi kendisini arayıp arkadaşlar haber müdürümüzde, pardon program müdürümüzde Covid on dokuz çıktı, kimler temasta? Temasta olanlar böyle böyle yapmalı. Diğerleri böyle böyle yapacak. Akşam gece kaç olursa olsun canlı yayınlar, televizyonlar açıktır yedi yirmi dört. Televizyon kapanmaz. Televizyonun yılbaşı, bayramı, seyranı, osu busu yoktur. Televizyon hep vardır. O saatte kimi getirtebiliyorsan gücünle getirtip temizletip benim sağlık önlemimi alacaksın ve ben çalışacağım. Ve beni zaten ilk gün sigorta yapmak zorundasın sen. Sen beni ne kadar daha denemeyi düşünüyorsun yani? Canının istediği zaman mı bunun kararını vereceksin? Ben o zaman orada canlı yayın yapıyorum. Sen emin olmadığın insanı halkın karşısına nasıl çıkartıyorsun? Canlı yayın nasıl yaptırıyorsun? Beni hala deniyorsun ama canlı yayına koyuyorsun beni. Ben orada bir şey de söyleyebilirim. Ağzımdan yanlış bir şey de çıkabilir. Sabote de ederim yayını. Rezil de ederim. Ki böyle bir şey kendime zaten leke sürdürmem ama yani bunun ne denemesi? Yani bu iş tamamıyla sizin haklarınızı size tanımaktan ibaret. Cem T V yetkilileri, İzzettin Doğan başındaki kişi, Mustafa Çim ne yazık ki yetersiz bir yönetici. Eğer böyle devam ederse Cem T V belli sınırlar ve çerçeveler içinde mehter takımı gibi bir adım bir geri, bir ileri bir geri devam edecek. O Cem T V bunu hak etmiyor. Ben Zeynep Solman, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen retweetleyin. Medyada çalışan ya da çalışmayan herkesten bu desteği bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Covid on dokuzsuz sağlıklı günlerde. Başka kanalda tekrar görüşmek dileğiyle. Haksızlığın olmadığı yerde inşallah. Hoşçakalın.